Şu ağacı her gördüğümde o kadar ilgimi çekiyor ki üstü full. Tabii yapraklar dökülüyor. Bu arada bugün annemi uğurladık. <laughs> Türkiye'ye geri döndü. Depremde hayatını kaybedenler için buradaki Türkler olarak böyle bir toplaşmak istedik. Hani biraz paylaşımda bulunduk. Herkese yeni videodan merhaba. Bugün 19 Şubat. Şu an İrlanda'da hava 10 derece. Güneşli. Çok hafif bir rüzgar var. Eğer o da olmasa bayağı güzel olurdu. Biz bugün Herbert Park'tayız. Herbert Park'ın iki parkı var. Biri çok büyük, biri biraz daha küçük ve daha arkada. Şimdi o tarafa doğru gidiyoruz. Lina ona gizli park diyor. Böyle bir anda <laughs> karşısına çıkmıştı bir gün. O yüzden gizli park diyor. Merhaba. Bu arada neden bugün Herbert Park'tayız? Depremde hayatını kaybedenler için buradaki Türkler olarak böyle bir toplaşmak istedik. Hani biraz paylaşımda bulunmak istedik. Daha doğrusu istedik diyorum. Hani ben organizasyon yapanların içinde değildim ama biz de tabii ki seve seve katılmak istedik. O yüzden bugün buradayız. Bu arada Herbert Park'ta çok büyük sahalar var. Hem futbol oynuyorlar hem rugby oynayanlar için. Bir de <laughs> adını bilmediğim ve bir an önce öğrenmem gereken bir başka oyun var. Böyle sopalarla oynanıyor. Beyzbol değil. Kriket olabilir mi diye şüphelerim var. Öyle bakalım. Şu ağacı her gördüğümde o kadar ilgimi çekiyor ki üstü full. Tabii yapraklar dökülünce daha belli olmuş. Böyle kuşların yuvası ve bu ağaçtan inanılmaz fazla da kuş sesi geliyor. O yüzden böyle acaba onlar yumurtalarından böyle yeni çıkmış. Köpek çok güzel koştu. Cümlemi yine bitiremedim. <laughs> Dikkatim dağıldı köpeği görünce. Acaba o ağaçta hep böyle yumurtalarından yeni çıkmış kuşlar mı vardır diye düşünüyorum. Burada ağaçlarda çiçekler var. Pembe, beyaz, artık ne ağacı bunlar ne çiçekleri hepsini de bilmiyorum tabii ki. Ama yani Şubat ayında burada ağaçların çiçek açacağını hiç düşünmezdim. Sanki buraya hep yaz daha geç geliyor ya, çiçekler de daha geç açar gibi düşünmüştüm. Şu an burada yok ama bir de böyle yerlerde çok güzel sarı çiçekler var. Irish Daffodil yazıyordu hep. Nergis demekmiş. Bu arada biz parka geldik, gizli park. Park ediyoruz. <laughs> Lina bye bye. Ben de geliyorum, merak etme. Bye bye öyle laf olsun diye dedim.
Geldim. Ne yapıyorsun sen şimdi? Bunu böyle kenara kaydır. Buradan kurbağa yapacağız. Yine hava yağmurlu mu şimdi? Yoksa güneşli mi? Yine keyifli mi? Peki bir gizli parka gelecek misin? Tamam.
Bu arada bugün annemi uğurladık. <laughs> Türkiye'ye geri döndü. Yaklaşık 2,5 aydır buradaydı. Ama zaten vizesi 3 aylıktı. O yüzden döndü. Şu an uçakta. Artık indikten sonra başka bir gün ne zaman yüklersem bu videoyu izler. Öyle. Bu video biraz kısa oldu. Kusura bakmayın. Bir sonraki videoda daha fazla enerjiyle daha uzun şeyler çekmeye gayret edeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bu videoyu da beğendiyseniz bana motivasyon olması için lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.